Paro, Paro! Yılan Paro'yu seçti. Paro evlenecek. Paro'yu seçti. Paro bir hafta içinde evleniyor.
Ben Paro'nun nasıl bir eş istediğini biliyorum. Nezaketiyle ve kibarlığıyla kalpleri, gönülleri fetheden bir yiğit. Şiir gibi konuşan bir prens olmalı. Karıncayı bile incitmeyecek kadar zarif ve sevgi dolu bir adam olmalı. O buraya geliyor, seni beraberinde götürmeye.
इनका साथ है जैसे माटी संग कुम्हार, माटी बन जावे है मूरत।
Sensiz Olmaz ilk bölümüyle Çarşamba günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.